Merhaba arkadaşlar. Tekrardan merhaba. Bakın bu sefer yanımda kim var? Tanımadığınız birisi. Ama sevdiğim birisi. Arda. Ve şimdi Spider-Man mitini aldık. Ve şu anda şey üç kişi kaldı. Bu iki tane win aldık az önce.
Adamı gö- şu an adamın yanındayım.
Dur bekle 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 bekle. Şimdi onunla oyun oynayacağız son adamla.
Dans edelim mi yanında?
Aldım. Ya hayır kaçtı.
Öldürme adamı. He, öldürme.
Ya bir tane vurursam ölecek diye korkuyorum. Kaçma.
Öldürme öldürme. Öldürme öldürme. Lütfen vurma.
Yok yok vurmayacağım.
Şöyle dibinden geçeyim. Uhuhu.
Bu arada adam bize vurmuyor ya.
<chuckles>
Hiçbir şey yapmana gerek yok.
Aynen.
Pişt. Ya vurma vurma sakın.
Ne haber lan?
Sakın vurma. Ya hayır adam şeye gidiyor, alana gidecek. Ha vurdu. Kanka canım bu arada çok az. Öldürmem lazım pardon.
Sıkıntı yok.
Adam bana bayağı vurdu. Adamın mor şeyi varmış çünkü. Altı. Ya da kill sayısı da olabilir. Bakın arkadaşlar tekrardan win aldık. Arda arda ikinci taçlı zaferimiz. Zaferi iki tane asaletin zaferi varmış. Gel yine hazırlan. Hiç kıs- kesmeyeceğim arkadaşlar. Direkt bir maç göreceksiniz. Gel. Arda.
Efendim.
Hazırlan tekrar son.
Hazır ver, verdim.
Arkadaşlar şimdi size bir de Spider-Man şeyinin nerede olduğunu da göstereceğim. Ee, Mythic'in nerede olduğunu da göstereceğim. Orada umarım kayıt alıyordur ya. Kork korkmuyor da değilim abi. Alıyorsun değil mi? Alıyor. Evet bakın yine tacımız var ve yine şuradan bir tacımızın iki. Evet şuradan Arda
Nerede atladın? Ha.
yine Daily Bugle.
Ne?
Direkt hiç kasmayalım. Ondan sonra bir daha şeye gideriz. Bulduğumuz yere gideriz. Senin için de bir tane alırız. Şuradaydı. Şurada falan bir yerde çıktı ama biz şimdi şuraya gidelim. Oradan geçeriz. Şurada çıkıyor bu arada arkadaşlar. Ben ezberledim. Ha, tam şuradaki demir var ya. Tam orada. Bana inanın. Yani bakın. Şurada çanta var. Onu alınca da Spider-Man eşyası çıkıyor. Örümcek aileymiş.
Yanında dans edelim çantanın.
Hadi tamam. Ay. Hemen dalıyor ya. Pardon.
<chuckles> Yok yok, sıkıntı yok.
Şuradakini. Aynen doğru hatırlıyorum.
Arkadaşlar intihar ediyorum.
Spider-Man şeyine mi geldin?
Bu arada ucu ucuna geldim.
Kaldırırım. Bende medkit de var mı?
Hmm.
Hiçbir şey yokmuş terk edilmiş çadırın içinde. Ne bekliyordum ki zaten terk edilmiş bir çadırın içinde. Burada arkadaşlar materyal kasmak için yaptım öyle. Yoksa kesinlikle orada, orada şey olduğunu bilmediğimden değil. Orada olduğunu bilmediğimden değil. Ben eğlendim.
We more A W P.
Evet arkadaş. Ya, oha mor A W P. Bana bile şey yeşili çıkıyor ya. Ay.
Evet arkadaşlar.
Ya. Oha. Geldiğim yere bak ya. Hakikaten Spider-Man oldum şu anda.
Abi şuradan kayarak şöyle.
Ya. iki. bir. Tamam.
Uhuhu.
Hadi. Ah. Ya alt tarafı bir mermi alacağım ya. Bir de pompalı varmış. Onu da alayım. Bir de trambolin de varmış. Bu arada ben bu pompalıyı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Diğeri bence daha güzel. Oo! Birinci şahısı da bulduk. Senin Spider-Man'in yerine bakayım mı? Orada mı diye.
Olur.
Zaten kimse bilmiyor da. Aynen, hatta onun yanında dans ederiz.
Tamam.
Ya geldim mi artık ya? Çok fazla materyal kastım orada artık. Ne ya, tamam. on dokuz yazıyordu ya, ben korktum. Aa, sende mor vardı değil mi, doğru. Aa şey, kalkan iksiri var. elli iki. Bakıyorum. Moru var bende. Neden mi?
Şurada bir yerdeydi işte. Aa, yapamam. Büyük ağaçların oraya bakacağım. Nerede? Da hala duruyor. Gerek yok. Aynen şunun orada bulmuştuk biz onu.
Abi pompalı adamı.
Aa bak adam var. Ar- evet arkadaşlar.
Ah be.
Aa öldün mü arkadaş? Kanka.
Kanka ada pompalısı vardı adamın, kazmayla öldürmeye çalıştım. Öldürdüm, geldi arkadaşı beni öldürdü.
Dur geldim hemen. En kötü kartını alırım. Şunu alayım. Geldim. Allah'tan Spider-Man var. Sen neden oradaydın ki?
Bilmiyorum.
Nasıl ve, ve nasıl oradaydın? Ha sen hiç Daily Bugle'a inmedin mi?
O ne?
İşte o indiğimiz yere hiç inmedin mi sen?
İndim.
Ya nasıl oraya gittin?
Bilmiyorum. Öldüm ben.
Neyse neyse dur. Kartını alıyorum.
Oha, üç yüz altmış beş saniye olmuş.
Evet. Bu arada adam beni az kalsın vuruyor. Adam var mı şu an?
Yok.
Yuh.
Hayır, tacım düştü.
Ya, aa! Kanka valla seni kurtardığıma bile mutlu olmasın. Bomba.
Adam çok, çok kötü oynuyor, hemen öldürürüz.
Tamam öldü bir.
Bu adamı ben kazmayla öldürdüm.
Yok be o kadar da değil. Yazık.
Öldürdüm kanka valla.
Ha yazık ama ya ben ondan öldüm zaten.
Hı.
Adam da kendi halinde iyi oynuyor. Diğer adam yok herhalde. Ha canlandırma minibüsü varmış burada.
Hatta yok, ben seni burada kurtarmayayım. Se alan geliyor ya.
Burada kurtar kanka.
Kanka bence istemezsin. Çok uzun sürer. Daha kolayını bulurum ben sana. Seni zaten her türlü kurtaracağım.
Hı hı.
Bakayım başka nerede var? Daily Bugle'da var. İçeride galiba. Anneanne birazcık sesini kısar mısın? Neyse. Tutulan yerler ama da birazcık daha az ya. O birazcık sıkıntı sadece. Of, vurmayın be. Hay ben. Ah. Öf, öl ya. Şeyin mermisi kalmadı diye gittim. Bunlar bu arada bot. Hep direkt kaçanlar bot oluyor. Gidiyorum bu arada. üç yüz metre var. Sonra yeniden doğacaksın kardeşim.
Ben bu maçtan sonra çıkacağım kanka.
Evet evet ben de öyle. Yenelim de ama. Aa, kuruluş. Eğer ona gözükmezsem iyi. Gözükürsem ölürüm. Bu arada birden çok kişi eğer bir minibüse gelirse şey, ee, daha hızlı dolduruyor artık. Ve artık hemen Rift'le geleceksin. Hı. Doğru mu?
Hı hı.
Al eşya. Kuruluş nereye gitti? Arkada sen mi vurdun?
Evet.
Hayır.
Ne haber lan Gofik kuruluş?
Aa bir dakika. Buradan söyle. Hayır o kuruluş değil ki. Baksana ya şunu bir kere. O kuruluş değil bu arada kanka. Maskesi falan var şey. Al sen al hatta ya şey. Şu an benim bir şeye ihtiyacım yok. Al bunları da sen al kanka.
Kuruluş kurulmamış. Nerede bu lanet olası kuruluş?
Buradaydı en son. Ben üç yüz altmış derece falan dönmediysem.
Ya pusalım.
Hayır. Hep şeyle oynadık. Gördüğümüzde rushlayarak oynadık. Şimdi şey mi yapacağız? Sıcak mıyız?
Hı.
Bir de video çekerken. Normalde hepsinde şey yaptık. Bu arada kuruluş nereye gittiyse. Harbiden kaçtı mı? Ne yaptı bilmiyorum.
Kuruluş bizden kaçmış.
Yok ama hakikaten Galiba harbiden kaçmış. Daha yüreği falan fazla kurulmamış. Aa kanka. Birinci şahıs kamera. Ay şey. Anladım ya. Burada sadece materyal kasmak istediğim için şey yapıyorum. Duvarları falan kırıyorum. Adamın biri belki yine taç düşürür. Bu arada. Yok kaçmış. Hakikaten yok.
Adam yok ya.
Geçenki maçlardaki kilimize bak. Var. Bilim insanı buldum. Beni hatırladın mı? Kapıyı açayım mı? Hatırladım. Hatırladım. Aa, adam var arkada. Veya sen sıkıyorsun ikisinden biri. Aa dur bir dakika, bu ne? Ses kaydı mı bu? Oha.
Alo, ben bilim insanı.
yirmi altı bin.
Yedili'nin en zeki, en yakışıklı üyesi ben miyim? Çoğunluk öyle diyor. Saçım da harika mı? Buna cevap verme. Bu cihazı sakla. Savaş planımızı hazırlarken yapman gerekenler olacak.
Tamam.
Geliyor musun bu arada? Yoksa bir şey çıktı mı oğlum? Ah! Spider-Man dolmuş. Şuraya sallanabiliyor muyum? Nedense bu turda win alamayacakmışız gibi bir hissiyat geldi şimdi.
Yok be, alırız. Ama bu tur çok yavaş geçiyor.
Bu evet biraz daha yavaş geçti. Ben birazcık rushlayacağım ya.
Lan kuruluş kuruluşu kuruluşa gözüktüm.
Aa, kuruluşu gördün mü? Tamam dur geliyorum.
Evet ve vurdu bana.
Bayağı vurur. Ne olur ölme. Geldim yanına. İşte bak kuruluşu öyle söylediğin için şimdi geldi sanırım.
Kuruluş iyiymiş lan.
Kuruluş silahı var.
Normal bir adammış.
Yok kanka şurada. Kuruluş kanka. Bu arada gel gidelim. Kuruluş çıkar oradan. Ve benimkinin yirmi sekizi kaldı ha.
Öldürdüm bu arada.
Benim şeyim. Örümcek adamında.
Benim on altı canım var.
Gel medkit. Arkada gel gel. Arda. Gel medkit gel.
Neredesin?
Arkandayım. Az kaldı canım.
Net win.
Oy gel sen bunu daha çok seversin ama. Gel altın şey klasik.
Oy.
Mermisi var mı pompalı?
Bilmiyorum, bakacağım. Var var yirmi beş tane.
Oy. Nasıl vurdular onlar be? Öldü bir.
Oy vurdum. Son anda var ya, ölecektim az kalsın. Aslında ölmeyecekmişim ama aksiyon getirdim biraz.
Hı.
Gel koruyucu taarruz tüfeği altın. Ben onu sevmiyorum. Adam yine. Oh! Ne? Ne? Kanka bu arada acilen gelmem lazım. Benim canım yok. Hakikaten yok. on üç.
Öldü.
Öldüm tamam. Oo, az kalsın ölüyordum. Bu arada ilk defa can basıyorum ha. Maçın sonlarına doğru. Geçenki turlarda hiç basmadım.
Biri bana sniper attı.
Vurabildi mi?
Hayır.
İyi.
Adamı aşağı attım lan.
Tam koruyucuymuş. Neyse.
Ha, adam gördüm.
Nerede? Şurada mı? Sen sık oraya doğru.
Şu aşağıda bak.
Ağır yanda var. Gel gel yanda var. Oy bayağı vurdum. Bekle.
Öldürdüm.
Hayır.
Yandakini ö- yandakini değil, alttakini öldürdüm.
Tamam, alttakini öldürdüm. İn.
Vay be.
Şunu yapmayı çok sevdim ya. Bakın arkadaşlar, yalan değilmiş. Arda arda bir kere daha aldım. Üç kere aldım. Ay, neyse o zaman görüşürüz. Bay bay, kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz kendine.